Bölme kavramı yoktu. 2 tane çarpan, 3 tane çarpan çarpım şeklinde bulunmuştu. Bu sefer mantığımıza değişiklik yapmıyoruz. Diyoruz ki kırmızı kalemimizi alıyorum. Pay ve paydayı 0 yapan değerler belirlenir. Belirleyelim. X'e x, çarpımları 6, toplamları eksi 5 olan x sayı. Eksi 3 ve eksi 2. Evet, doğrudur. Buradan x'in değeri 3, x'in değeri 2. Devam ediyoruz. Paydaya geldim. X eksi 3 eşittir 0. X eşittir 3. Evet arkadaşlar, bakın az önceki cümlemizden yararlanarak aynı kökten 2 tane geldi. Demek ki x eşittir 3'te çift kök var. Sonrası devam ediyoruz kaldığımız yerden. Tabloyu yerleştiriyoruz. Kimler var? 2 ve 3 var. 2'de, 3'te özür diliyorum. Çift kök var. Dahillik var mı? Evet var. O yüzden x yerine 3 yazabilir miyim? Yazamaz mıyım? Şimdi dikkat etmemiz gereken bir mesele var. Payda 0 olamaz. Payda 0 olursa tanımsız olur. O yüzden ifademizin içerisini boş bıraktım. Peki x gördüğümüz yere 2 yazabilir miyiz? Tabii ki yazabiliriz. Yazdığımız zaman sonu 0 oluyor. Bu aşamayı da yaptıktan sonra işareti geliyoruz. X karenin işareti artı mı? Evet. Paydadaki x'in işareti artı mı? Evet. Artıyı artıya bölersek artı mı olur? Evet. Hani çift köklü işaret değişmiyordu? Artı. Sonra geldik eksi. Evet arkadaşlar. Peki bizden ne istiyor? 2 ve 2'den büyük değerler. O zaman şöyle diyorum. 2 ile sonsuz aralığındaki değerler bizim çözüm kümemizdir. Doğru. Evet, fakat siz x gördüğünüz yere 3 yazamazsınız. 3 yazdığınız zaman tanımsız yapar. Dolayısıyla 3'ü de çıkarttık. Görüldüğü gibi cevap Bursa. Evet arkadaşlar, bir önceki sorudaki çift kökü burada tekrar görmüş olduk. Güzel. Diğerinde de ne oldu? Paydayı sıfır yapan değerlerin denklemde yazılamayacağını görmüş olduk. Kullanılamayacağını görmüş olduk. Evet. Bu sorumuzda da konumuzu özetlemiş olduk. Yeni bir bilgiyle paylaştık. Ve arkadaşlar az önceki sorumuz ve bir önceki sorunun birleşimini kullanacağımız bir farklı soruyla yolumuza devam ediyoruz. Gördüğüm değerler x artı 3, x artı 6'nın karesi ve x. Bunları sıfır yapan değerler belirlenir. X artı 3 sayısı 0 ise x'in değeri eksi 3. X artı 6'nın karesi 0 ise x eşittir eksi 6. Bakın arkadaşlar, şu 2'den dolayı çift kök.
Var. Geliyoruz. Diyoruz ki paydayı 0 yapan değeri unutmayalım. Denklemi 0 yapan değerleri bildikten sonra kolay bir aşamaya geçiyoruz. Tabloya yerleştiriyoruz. Eksi 6 en küçük olanı çift kök var. Hiçbirinde eşitlik olmadığı için dahil olmadığını da sizlere söyleyebiliriz. Yuvarlakların içi boş olacak. Doğrudur. Peki işareti incelerken neye bakacağız? Hocam şuradan normalde artı var. Burada artı var. Burada artı var. Fakat şu eksiği unutmayalım. Buradan da bir eksi gelecek. Çarpımları ve bölümleri sonucu eksi olacağı için eksiyle başladık. Artı, eksi, çift kökte işaret değişmez. Ve bizden istediği yer çözüm kümesi pozitif olan kısımdı. Ve eksi 3 ile 0 açık aralığı çözüm kümemizi verecek. Peki arkadaşlar bizden sorumuzda ne istiyor? Negatif tam sayılardan en küçüğü. Bizim bu şartlar içerisindeki negatif tam sayılardan en küçüğü eksi 2'dir. En küçük olan tam sayı. Evet, rahat bir soruydu. Bölmeyi inceledik, çift kök inceledik ve şuradaki eksinin olayı nasıl etkilediğini gördük. Ve dolayısıyla arkadaşlar denklemimize baktığımız zaman en küçük negatif değerin eksi 2 olduğu gözükmektedir. Evet, rahat bir soruydu. Yolumuza devam ediyoruz. Benzer bir sorumuz yine var. O zaman diyoruz ki pay ve paydayı 0 yapan değerler belirlenir. Bakıyorum artı 2 ile eksi 1 çarpımları eksi 2, toplamları artı 1. Evet, doğru şekilde çarpanların ayrıldı. X eşittir eksi 2, x eşittir 1. Devam ediyoruz. Buraya dikkat etmemiz gereken bir husus çıkacak karşımıza. 0, x eşittir 1, 2 tane yazacağım. Çünkü şuradaki 2'ye dikkat edin. Devam ediyoruz. Payda da x eksi 3, 0 var. X eşittir 3. Şimdi kritik durum. X eşittir 1. X eşittir 1. Toplamda x eşittir 1'den 3 tane. Dolayısıyla çift kök yok. Arkadaşlar tek kök. O zaman şöyle bir sonuç mu çıkartıyoruz? Bir denklemde aynı kökten çift sayıda gelirse çift kök, tek sayıda gelirse tek kök diyeceğiz arkadaşlar. Köklerden biri 1, köklerden biri 3, bir tanesi de başka var mı? Evet, eksi 2 var. Unutmayalım. Tabloya yerleştiriyoruz.
Bunların içerisinde en küçük olan eksi 2'dir. Sonra 1 var. Sonra 3 var. Hepsi tek kök. Peki dahillik meselesine geliyorum. X gördüğüm yere 1 yazamam. Tanımsız yapar. X gördüğüm yere 3 yazamam. Tanımsız yapar. Peki x gördüğüm yere eksi 2 yazabilir miyim? Evet, eksi 2 yazdığımda sonuç 0 oluyor. 0 olmasını istiyor. O yüzden dahillik var. İçini doldurduk. İşareti inceleyeceğiz şimdi arkadaşlar. İşaret x kare işareti artı. Buradan artı, buradan artı. Çarpımlar, bölümler sonucun artı ile başlamamız gerektiğini söyledi. Artı, eksi, artı, eksi. Peki ne istiyor? Pozitif olan kısımlar çözüm kümesi arkadaşlar. Eksi 2 dahil, 1 açık, birleşim 3 ile sonsuz. 3 de açık, sonsuz hiçbir zaman kapatamayız. Bu çözüm kümesini hangi şıkta gördük? Bursa. Demek ki arkadaşlar cevabımız Bursa'ymış. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgileri pekiştire pekiştire anlatmaktayız arkadaşlar. Dikkatli şekilde görürseniz farkları yakalamanız gerekmektedir. Özellikle buradaki fark x eşittir 1 noktasındaydı. 2 tane burada var, bir tane burada var. 3 tane olduğu için tek kök dedik. Evet. Yolumuza devam ediyoruz. Ve öğrencilerimizin büyük çoğunlukla bazen yanlış yaptığı, matematiksel olarak işlemsel hatalar yaptığımız bir durumla, soruyla karşılaşıyoruz. Arkadaşlar eşitsizlik sisteminde sadeleştirme yapmıyoruz. Çoğu kişi diyebilir ki hocam x artı 2'leri sadeleştirsek. Hayır, yapmıyoruz. Eşitsizlik sisteminin genel çözümünde bütün bilgiler bir tarafa alınır. Ne demek yani? X artı 2, x kare artı 3, eksi 12 tane x artı 2. Yani şurayı eşitliğin bu tarafına atıyoruz. Küçük eşittir 0 oldu. Bu sefer x artı 2 parantezini alacağım. X artı 2 bu ifadede de var, burada da var. O zaman denklem x kare artı 3 eksi 12 şeklinde çarpanlarına ayrılmış olduğu ve düzenlendiğinde şuna karşılaşıyoruz. X kare eksi 9 küçük eşittir 0. Peki arkadaşlar düzgün bir formata yerleştirdik mi? Evet. Bundan sonrası daha önceki çözdüğüm sorular gibi kolay hale geldi. 0 yapan değerler belirlendi. X kare eksi 9'u 0 yapan değerler 3 ve eksi 3 değerleridir. Peki geliyoruz ikinci aşamamızın tablo oluşumuna. Değerler eksi 3 var, eksi 2 var ve 3 var. Bu değerleri çizdim. Denklemde dahillik var. Bütün değerleri yazdığımda sonucun 0 olduğunu görüyorum ve bu değerlerin de olmasını istiyor. Bir sıkıntılı durum yok. O yüzden işarete bakacağım. Şu denklemin şu kısmını inceleyerek bakalım.
Veya şu düzenlenmiş haline bakarak yapabiliriz. Arkadaşlar işareti artı, işareti artı. Artıyla başlıyoruz. Eksi, artı, eksi. Peki ne istiyor? Negatif olan kısımlar istenmiş bizden. Çözüm kümesi, çözüm kümesi. Peki arkadaşlar biz diyebilir miyiz? Eksi sonsuzla eksi 3 kapalarındaki değerler ile eksi 2 ile 3 kapalı aralığındaki değerler bizim çözüm kümemizdir. Peki soruda bizden ne istemişti? X'in pozitif tam sayı değerleri. Bu şartı sağlayan pozitif tam sayılar 1, 2 ve 3'tür. Toplamı da tabii ki 6 olacak. İşaretliyoruz. C şıkkı cevabımızdır. Evet arkadaşlar, bir ayrıntıdan bahsettik. Demek ki eşit sistemi ifadesini çözerken eşitsizliğin bir tarafındaki bütün bilgiler her bir tarafta aynı tarafta toplanır. Yani bir tarafı ne yapmak zorundasınız? Sıfır yapmak zorundasınız. Daha sonra düzenledikten sonra daha önceki çözdüğümüz örnek modellerini göreceksiniz arkadaşlar. Evet. Daha karışık bir soruyla mı karşılaştık acaba? Evet, biraz değişik duruyor. O zaman biz yine üslubumuzu bozmuyoruz. Diyoruz ki pay ve paydayı sıfır yapan değerler belirlenir. Burada dikkat edilmesi gereken bir husus var. A sayısı negatif sayı, B sayısı pozitif, C pozitif. Başlıyorum çözüme. Bx artı A sayısı 0 ise x'in değeri eksi A bölü B. AX eksi C sayısı 0 ise x'in değeri C bölü A. Bulduk. Paydaya geliyorum. X kare eksi A eşittir 0. X kare eşittir A. Dikkat edin. A sayısı negatif bir sayı. Bir sayının karesi ya 0 ya pozitif olur. O yüzden bu durumda kök yok. Hiçbir reel sayının karesi negatif olamaz. Şöyle diyelim ki karışmasın. Hiçbir reel sayının karesi negatif olamaz. Ve sorumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bulduğumuz iki tane kök var. Köklerden bir tanesi bu, bir tanesi de bu. Peki arkadaşlar şimdi hangisi nerede? İyi dikkat edelim. C pozitif bir sayı, A negatif bir sayı. O zaman burası negatiftir. A negatif bir sayı, B pozitif bir sayı. Başında x var, o da pozitiftir. O zaman eksi A bölü B sayısı burada, C bölü A sayısı da burada. Peki denklemin sıfır olması demiyor. Hayır. Köklerde de dahillik yok. İşaret incelemesi yapacağız. Burası çok önemli yine. X'in önündeki sayıya bakıyorum. Artı. X'in önündeki sayıya bakıyorum. Eksi.
Buradaki işareti bakıyorum artı. O zaman arkadaşlar artı, eksi ve artı. Bu ifadeler çarpılıp bölündüğünde işaretin eksi olduğunu gördük. Sonra işaret değişti artı, sonra işaret değişti eksi. Bizden ne istiyor? Pozitif olan kısmı istiyor. ÇK. C bölü A sayısı ile eksi A bölü B sayısı açık aralığı bize çözüm kümesini verecektir. Cevaplar da Bursa sağlıyor. Evet, gördük. Güzel bir çözüm yapmış olduk. Peki arkadaşlar şöyle bir özetlersek. Pay sıfır yapan değer belirlendi. Pay sıfır yapan değer belirlendi. Paydayı sıfır yapan değer var mı baktım. Olmadı. Bir sayının karesi negatif olamaz. O yüzden kök yok dedik, geçtik. Sonra tabloya kökleri yerleştirdik. İşaret incelerken buradan artı geldi. Buradan eksi geldi. Buradan artı geldi. Sanki artı çarpı eksi bölü artı sonuç eksidir dedik. Eksiyle başladık. Artı eksiye geçtik ve çözüm kümesini bu şekilde izah etmiş olduk. Tamam. Güzel bir önemli soru oldu. Buradan da şöyle geçelim. Şu soruyla olayı pekiştirelim arkadaşlar. İfadeye bakıyorum. Çarpanları sıfıra eşitleyeceğim. Pay ve paydayı sıfır yapan değerler belirlenir cümlesiyle. X kare eksi 2x ifadesi x parantezini alırsa x eksi 2 eşittir 0, x eşittir 0, x eşittir 2. X eksi 3 sayısının küpü eşittir 0, x eşittir 3. X 4 eksi x'in 4. kuvveti 0 ise x'in değeri 4. Burada şu 4'ten dolayı çift kök var. Doğru. Dolayısıyla tabloya yerleştirelim bu değerleri. Hangi sonuçlar çıktı? 0, 2, 3 ve 4. 4'te çift kökün olduğunu söyledik. Değerlerini çizdik. Dahillik var mı? Arkadaşlar siz x gördüğünüz yere 4 yazamazsınız. Tanımsız yapar. Fakat diğer değerleri denklemde yazabilirsiniz. O yüzden içlerini dolu yaptık. Peki işaret inceleme nasıl olacak? X karenin işareti artı. X'in işareti artı. Şimdi burada eksi var ama şu dördüncü kuvvetten dolayı hocam buradan da işaret artı gelir. Çünkü negatif bir sayının çift kuvvetleri işaret olarak artıdır. O yüzden artı ile başlıyoruz. Çift kök işaret değişmez. Eksi, artı, eksi. Bakıyorum tabloya. Negatif olan kısım istenmiş bizden. ÇK, ÇK. İki parçadan oluştu. Eksi sonsuz ile sıfır aralığı kapalı, açık, birleşim 2 ile 3 kapalı aralığı. Çözüm kümemizi bulduk. Böylece arkadaşlar cevabın Denizli olduğunu görmüş olduk. Değerli arkadaşlar, eşitsizlik sistemi ile ilgili baktığımız zaman çift kök kavramı nasıl bulunur onları değerlendirdik. Paydayı sıfır yapan değerlerde dahillik var. Biz dahilliği genel olarak içinin boş veya dolu olduğunu olarak belirttik. Ve görülüyor ki eşit sisteminin birinci dersimizi bu şekilde sonlandırmış olacağız. Daha sonraki derslerimizde arkadaşlar delta sayısının sıfırdan küçük gibi bazı kavramlar var. Onun üzerinde duracağız. Takipte kalın. Sizlere başarılar diyoruz. Görüşmek üzere.